YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin çok işinize yarayacak bir video ile karşınızdayım ama bundan hemen önce lütfen kanalıma abone olun. Unutuyorsunuz bak, vallahi unutuyorsunuz. Bir de yorum yaparsanız, bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bugün çok kişinin sorduğu onu nasıl pişman ettirirsin sorusunu yanıtlayacağım. Uygularsanız deli gibi pişman ettireceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O zaman haydi işe koyulalım, anlatmaya başlayalım. İlişkide her şey güzel gidiyor olsa da zamanla kopmalar yaşanıyor haliyle ve senin çok zaafına dokunacak şeyler yaptığından dolayı ya da senin sevgine tam bir karşılık vermediğinden dolayı, tam hak etmediğin şeyleri yaşattığından dolayı sen onun deli gibi pişman olmasını istiyorsun. Ona karşı kaybetme korkunun yoğun olması, ona olan sevgin derken bu duyguyu tam olarak ona yaşatamıyorsun. O da yani cirt atıyor resmen senin hayatının içinde, beyninin içinde. O senin hayatından uzaklaşmış olsa bile resmen senin hayatının hala içinde yaşıyor gibi hissediyorsun. Bu yüzden de içinde o duygular birleşiyor ve o depresyonunla birlikte ve geçmişte yaşamış olduğunuz şeylerle birlikte harmanlanınca gerçekten onun çok pişman olmasını istiyorsun. Bu hırs, bu duygular aslında seni geriye atan şeyler. Yani bu az önce anlattığım şeyleri sen şu anda yaşıyorsan ilk başta bunu aşman lazım. Bunları o yüzden anlattım. Yani ona karşı bu yoğun duygunun artık olmaması lazım. Çünkü asıl pişman ettireceğin zaman ona karşı kaybetme korkun olmadığında başlıyor hayatın. Yani bu ne demek oluyor? Geçmiş zamanda yaşananlar yaşandı. Onlar cepte zaten. Yani belki güzel, çok güzel zamanlar yaşadınız ama önemi yok artık. Çünkü bir şeyler kopmuş, bitmiş ki sen şu anda bu videodasın, benimle birliktesin. O yüzden bir şeyleri değiştirmek istiyorsan geçmişi önce kenara bırak. Yani o aslında şu an senin yeni tanıdığın bir insanmış gibi ya da sadece öfke beslediğin bir insanmış gibi düşün. O günleri hatırladıkça çünkü hep en başa dönersin ve onu pişman ettiremezsin. Sürekli olarak işte o günler çok güzeldi, yeniden olabilir falan filan böyle şeyler düşünüyorsun ya, bunları tamamen düşünmeyi bırak. Artık karşında senin o sevdiğin insan yok. Artık sana o ilgi gösteren, yeterince seninle ilgilenen insan yok. Belki de bunların hiçbirini yaşatmadı sana. Belki aranızda hiçbir şey olmadı. Ama yine de pişman olmasını istiyorsan demek ki sana yine hatalar yaptı. İlişkiniz olmasa da bir şeyler yaptı ki sen bunu istiyorsun. O yüzden geçmiş zamanda iyi günlerin hepsini bir kenara koyuyorsun. Bir daha da onları düşünmüyorsun. Eğer aklına gelirse de başka bir şeylerle ilgilenip o düşünceleri kafandan uzaklaştırıyorsun. Bu cepte. Bu bir numaralı adımımız olacak. İki numaralı adımımız da artık onun hayatını stalklamaktır. İşte onun etrafında kim var, kim yok bunları bilmektir. İşte ne yapıyor, ne hissediyor, o bu şu falan. Bunları bırak. Ay takip falan etme. Hikayelerini takip ediyorsun, meraktan çatlıyorsun, dayanamıyorsun, bakmam lazım falan diyorsun. Takip etmeyi bırakıyorsun kardeşim. İkinci aşamamız bu. Neden bunları yapman gerekiyor? E sen madem pişman olmasını istiyorsun bunları yapmaman lazım. Neden? Psikolojik olarak kendini hazırlaman için. Yani bütün bu adımlar psikolojik hazırlanma için. Sonrasında ise artık onu Tamamen bir kenara attın. Artık takip etmiyorsun, hayatıyla ilgilenmiyorsun. O içindeki o nefret duygusu var. Sadece sevgiye dair bir şeyleri düşünmüyorsun. İlla ki bir özlem duygun olacak ama her ne kadar o olsa da kafanı hep başka şeylerle meşgul etmeni öneriyorum. Oyun mu oynuyorsun, oyun oyna, film mi izliyorsun, dizi mi izliyorsun, ne yapıyorsan yap ama lütfen onunla ilgili güzel anılarını düşünme kardeşim. Düşünürsen hep başa döneriz. Hep başa. Olmaz öyle, öyle bir yere varamayız. Sonraki üçüncü adımımız, hızlı hızlı anlatıyorum ki çok vaktinizi de almak istemiyorum. Siz de beni takip ederek lütfen destek olun. Üçüncü adımımız ise onun etrafında arkadaşları varsa o arkadaşlarınla çok fazla eskisi kadar samimi olmamak. O şimdi ne düşünüyor biliyor musun? Beni çok seviyor, beni özlüyor, beni kaybetme korkusu var, benden vazgeçemez, benden başkasıyla yapamaz falan böyle egolara girmiş durumda ya. Sen onun üzerindeki o egoyu alacaksın. Etrafındaki arkadaşlıklarından da uzak duracaksın, o egoyu da alacaksın. Ondan nasıl alacaksın? Artık onunla ilgilenmiyorsun. Artık umurunda değil. Mesela sana bir şey yazıyor ya da bir şey söylüyor. Umrunda bile değil. Nefret ediyorsun artık ve konuşmak bile istemiyorsun, anladın mı? Ona bir zaman dilimi bile ayırmak istemiyorsun. Bu duyguyu yaşayarak ona yanıtlar ver. Seninle artık ilgilenmiyorum, umurumda bile değilsin, ne halin varsa gör, istediğinle takıl. Hiç umurumda değil, o eskiden de benim o eski ruh halim geçti çoktan deyip böyle ona karşı artık onu kaybetme korkun olmadığını, artık umrunda olmadığını, ne yaparsa kendisi yapacağını, işte sana laf atarsa mesela hiçbir şekilde geri dönüş yapma, ne diyorsun kendi kendine falan da yani. Hani onun laf atmalarına bile cevap vermeyeceksin. Mesela böyle kişiler genelde sana laf atar ki senden yanıt alacak. Senden böyle sert ve tepkili yanıt alacak. İşte tam o an beni hatırla. Bak şu suratımı hatırla. Seni kızdırmaya çalışacak. Lan ocakta bir şey unuttum. Yemek yandı. Yemek yandı anlatacağım diye. <laughs> Ne anlatıyordum ya? Diyordum ki yine unuttum ya. Kaybetme korkun olmayacak. Artık onu kazanma çaban da olmayacak. Çünkü bu taktiğin sonunda zaten sana gelirse gelir. Yani kazanma çabası olarak bir şey olmayacak. Sadece sen kendi önüne, kendi hayatına bakacaksın ve ona dair hiçbir tepki vermeyeceksin. Sana sinirli sinirli şeyler yazacak. Sen hiçbir şekilde ona yanıt vermeyeceksin. Şöyle yanıt vermeyeceksin. Kızgın bir yanıt vermeyeceksin. Yoksa yanıt ver yine ama böyle şey yaz mesela. İlgilenmiyorum, ne yapıyorsan yap, bana ne? İlgilenmiyorum. Ne halin varsa gör. Zaten bu hale gelmemizi sen istemedin mi? Konuşma benimle, yazma bana, ulaşma bana. Böyle tersleyeceksin onu ama terslemek derken böyle nefret dolu bir terslemek değil. Hiçbir şekilde sinir krizlerine falan girmiyorsun onun yüzünden. Bilerek yapıyor. Kasten bilerek seni üzmeye çalışıyor. Çünkü bundan hoşlanıyor, anladın mı? Çünkü senin kaybetme korkun olduğu için onun böyle egosu var ya, bir okşanıyor ki. O yüzden sana bunları yaşatıyor hayatım.
Diyaloğunu kestin, ilgilenmiyorsun, hayatından uzaklaştırdın, kafandan uzaklaştırmaya çalışıyorsun, onunla ilgili şeyler aklına geldiğinde sürekli kafanı meşgul ediyorsun. Bütün bunları yaptıktan sonrasında zaten kafanda biraz daha azalmaya başlayacak. Hatta belki sevgin bile biraz daha azalabilir. Bu da senin için iyi olur. Pişman ettirebilmen için de iyice o noktaya getireceksin. Çünkü pişman ettirebilmen için artık onun umurunda olmadığını, ne hali varsa görmesi gerektiğini söyleyerek, belli ederek, yaşatarak ve kafandan uzaklaştırarak zaten intikamını alırsın. Sen ona hep bağlısın diye düşündüğünden dolayı, sen kendi hayatını yaşayamazmışsın, onsuz yapamazmışsın gibi düşündüğünden dolayı sana bunları yaşatıyor. Yani sana yaşattığı şeyleri ondan geri alıyorsun. Artık oyunu, kurallarını sen belirliyorsun, o değil. Hep o belirledi. Artık sen belirliyorsun. Bundan sonrasında sana adım atmaya çalışır, geri adım atmaya çalışır, gelmeye çalışır, tekrar manita olmaya çalışır. Sen ne yapıyorsun? Çok ağırdan alıyorsun. Yani çok yavaştan, öyle hemen affetmek yok. Pişman oldu, ha, affedeyim falan yok. Süründüreceksin. Sürüm sürüm süründüreceksin, o sana bir daha aynı şeyi yapamasın. Eğer hemen affedersen kıymetsizleşirsin çünkü. Senin kıymetsizleşmemen lazım çünkü sen benim kankamsın. Sen benim arkadaşımsın. Seni ezdirmem ona. Beni sinir etmesinler gerçekten yani. O yüzden sen de beni dinle kardeşim. Sen beni takip ettiğin için benim kardeşim, arkadaşım, kankam oluyorsun. O benim hiçbir şeyim değil. Çünkü beni takip etme ilgim de umurumda da değil. Ne hal varsa görsün. Gerçekten çok sinirliyim şu anda. Sana yaşattıkları şeyler için <laughs> çok sinirlendim. Biliyorsunuz ben zaten anlatırken yaşıyorum bu olanları. Ee, yani anlayacağınız hayatından iyice uzaklaştırdın. Evet, bundan sonra ne yapacaksın? Kendi hayatına yeni güzellikler katacaksın. Kendinle ilgileneceksin. Arkadaşlarına daha çok görüşmeye başlayacaksın. Kendini daha güzel bulacağın bir şekilde aynanın karşısına geçeceksin. Diyet mi yapmak istiyorsun? Diyet yap. Kilo mu almak istiyorsun? Kilo al. Buna odaklan. Kafanı buna ver. Kas mı yapmak istiyorsun? İşte bir tane şey aletler oluyor ya böyle evde kullanılabilen aletlerden al falan. Bir şey takıyorlar kapının oraya, böyle barfix şeyi takıyorlar galiba, öyle şeyler var. Onları al, onunla oyalan. Bir şeyle oyalan ama onunla oyalanma. Geçmişinle oyalanma. Onu kafandan ne kadar uzaklaştırırsan onu o kadar pişman edersin, ben sana söyleyeyim. Dedi dersin bak, sonra gelmeye çalışacak senin hayatına. Sen ne yapacaksın? Heh, bilemiyorum yani. Ya yaşattıklarından sonra <laughs> komik olmuyor mu biraz? Diye böyle yani hani alttan alttan lafları sok, lafları sok. O iyice perim perim perişan olsun, iyice pişman olsun, ondan sonrasını affedebilirsin eğer gelirse. Gelmezse de yine de uzaktan bazıları vardır çünkü böyle gururlu, pişman olur ama gelip sana işte ben pişman oldum falan diyemez. Seninki onlardan mı, sen daha iyi bilirsin de. Yine de sonuçta denemek lazım yani. Hani bu pişman ettirme taktiğini dene ki belki gelmeyeceği varsa da gelir. Çünkü bazen insan gururunu aşıp gelebiliyor.
Sen ona bunu yaşat. Bu dediklerimi iyice kendinden uzaklaştırdığını, hiç onu düşünmediğini, artık ilgi alanın olmadığını belli et. Gelirse gelir kardeş. Ama bu kısa sürede gelmez, ben sana söyleyeyim yani kişiden kişiye değiştiği için bazısı beş ay sonra gelir, bazısı bir hafta sonra gelir. Anladın mı? Hani farklı farklı, o karaktere bağlı bir şey. Eğer onun hayatında birisi varsa da eğer onunla ayrıldıktan sonra yine geleceği varsa gelir. Belki ayrılmasına böyle bir durum sebep olur. Çünkü e, neden? Belki sana karşı hala ilgisi var. E, hem onunla devam ederim hem sana adım atabiliyorum gibi düşünüyor ya. Sen iyice kopunca bu sefer seni kaybettiğini anlayacak. Bu sefer kaybetme korkusu olduğu için diğerini de bırakacak. Bu sefer sana gelmeye çalışacak. Tabii tabii böyle yapıyorlar. Siz ne sanıyorsunuz? Böyle şeyler <laughs> yapıyorlar. Gerçekten ne kadar üzücü ama gerçek. Sen de işte o geldiğinde o tekmeyi tekmiklersin artık. Bana ne, beni onu bana tercih ettin dersin. O zaman sen haklı çıkarsın, sen üste çıkarsın. Ama sen gururuna en azından adımlarını atarsın. Başka bir şeylerle ilgilenmek, hobiler, yeni hobiler oluşturmak, yeni arkadaş ortamları, kafanı dağıtacak şeyler yapman, kendini daha güçlü, daha iradeli hissetmen, kendini güzelleştirmen ya da yakışıklılaştırman aslında bütün bu pişman ettirme taktiğinin bir parçası arkadaşlar. Siz kendinizi ne kadar özgüvenli, ne kadar iyi hissederseniz onu o kadar pişman edersiniz. Çünkü sizin güçsüzlüğünüzden faydalanıyor. Yani onu bir canavar gibi düşün. Senin güçsüzlüğünü alıyor, senin sevgini alıyor, senin zaaflarını alıyor. Bunlar da şişiyor, büyüyor yani. O gitgide o canavar çok büyük bir hale geliyor. Senin bütün o şey noktalarını aldıkça. Ama sen bunları ona vermezsen kendisi zayıflamaya başlayacak, çürümeye başlayacak. O zaman ne yapacak? Geri dön. Ben aslında öyle demek istememiştim. Ben bugünleri yaşayacağımızı hiç düşünmedim. Senin benden vazgeçeceğini hiç düşünmedim. Pişman oldum artık. Tamam lütfen daha fazla bunu bana yapma diye karşına gelip böyle sana yalvarmadığı sürece sakın affetme. Valla ben seni affetmem ama. Sonuçta kankamsa öyle hemen affetmeyeceksin. Bunları yaşayabilirsiniz bu videodan sonrasında. Hiç merak etmeyin. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Instagram'a gelin ama gelmiyorsunuz ya. Hep beni kandırıyorsunuz. Kandırıcılık yapmayın bana. Gelmiyorsunuz. Her kankam yok kankam. Nerede kankam benim? Gelin Instagram'ın fotoğraflarımın altına azıcık yorum yapın. YouTube'dan geldim. Bir tane YouTube'dan gelen yok ya. Ağlayacağım artık. Neyse hadi tamam, bu videoyu kapatıyorum. Karnım çok acıktı. Zaten yemeği de yaktık. Gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Ee, bu arada Instagram'da canlı yayınlar yapıyorum. Derdinizi direkt olarak dinliyorum. Ona katılabilirsiniz. Ee, TikTok'ta da yapıyorum ama Instagram'da sizleri canlı görüntülü alarak yapıyorum. Sizin için daha yararlı olabilir. Bilmiyorum. Hoşçakalın.